Gündeme geliyor ve diyorlar ki bu konuda bir artırıma gidelim. Halifeye, devlet başkanına bunu bildirelim. Maaşında bir artırım yapsın. Ama diyorlar bunu kim söyleyecek? Hani demin geldik ya, anlattık ya aslan meselesinde. Bu meseleyi Hazreti Ömer'e kim söyleyecek? Çünkü diyorlar bunu asla hoş karşılamayacağını biliyoruz. Hiç birisi ne Hazreti Osman, ne Hazreti Ali, ne Hazreti Talha, ne de Hazreti Huzeyfe radıyallahu anhum ecmaîn kardeşlerim, hiçbirisi buna cesaret edemiyor. Ne yapalım? Diyorlar ki Ümmül Müminin Hazreti Hafsa, Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa'ya gidelim. Ona söyleyelim, o abisine söyleyiversin. Özür dilerim, babasına. Babasına söyleyiversin. Ve gidiyorlar, diyorlar ki ya Hafsa böyle böyle bir durum var. Sen diyorlar babana iletir misin bunu? Deyince tamam olur diyor. Hazreti Ömer akşam eve geldiğinde kardeşlerim Hazreti Hafsa babasını ziyaret ediyor ve diyor ki babacığım, ailevi ekonomik konusunda sıkıntı çekiyormuşsun. Dolayısıyla diyor bu konuda arkadaşlarından maaşının artırılması konusunda bir talep geldi. Ne buyurursun deyince kardeşlerim hemen şunu soruyor. Bunu diyor sana kim söyledi? Diyor ki Hazreti Hafsa annemiz, sen diyor önce görüşünü fikrini söyle, ben diyor sonra sana kim olduklarını söyleyeyim. Ve kardeşlerim hiddetin eseri yüzünde belirliyor. Ve diyor ki eğer diyor onların kimler olduğunu bilseydim diyor onların şekillerini değiştirirdim. Eğer onların kimler olduğunu bilseydim diyor onların şekillerini değiştirdim. Sen söyle bakalım bana diyor. Sen rahmetellil alemin, seyyidül enbiya, seyyidül şüheda, seyyidül insan olan, herkesin her şeyin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ile beraberken, onunla evli iken, onunla yaşarken diyor, onun en güzel giydiği giyecek neydi? Kardeşlerim, en güzel giydiği giyecek. Diyor ki koyu gül renginde iki tane elbisesi vardı. Koyu gül renginde iki tane elbisesi vardı. Onlardan bir tanesini diyor cuma günleri veya diyor dışarıdan, farklı ülkelerden, farklı bölgelerden ziyaretçiler geldiğinde giyerdi. Diğerini de normal günlük yaşantısında giyerdi. Sıcak mı oldu İbrahim? Biraz isterseniz bir aralayalım.
Şeyi açalım.
Evet kardeşlerim. En güzel giydiği elbise iki tane bakın. Birini dıştan gelen idareci, ziyaretçiler geldiğinde giyiyor. Diğerini normal yaşantısında. Peki diyor, sizin yediğiniz en özel, en güzel yiyecek neydi? Kardeşlerim, ifade şu. Biz çoğu zaman gelir yiyecek bir şey bulamazdık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, 3 gün üst üste kardeşlerim karnını doyurduğu görülmemiştir. 3 gün üst üste. Çoğu zaman oruç tutardı. Ve bizim yediğimiz en güzel yiyecek diyor arpa ekmeğiydi. Arpa ekmeği. Hatta bir gün diyor bir yağ artığı kalmıştı da diyor, yemekten yağ artığı, onu diyor arpa ekmeğinin üzerine sürdüm de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor bir taraftan kendisi yiyor, diğer taraftan insanlara da ikram ediyordu. O yediği ekmekten diyor diğer insanlara da ikram ediyordu. Peki diyor sizin en güzel, en özel yatağınız neydi? Diyor ki bizim diyor kalın bir bez kumaşımız vardı. Kalın bir kumaş. Dikkat edin kardeşlerim. Yatak. Kalın bir kumaş. Yazın diyor onu 4 kat yapar. Üzerin altımıza serer. Üzerinde yatardık. Yazın sıcak biliyorsunuz Medine bölgesi. Kışın da diyor onu 2 kat yapar. Yarısını altımıza, yarısını da üstümüze örterdik. Yarısını altımıza, yarısını da üstümüze örterdik. Ve hayatımız bu şekilde geçti diyor kardeşlerim. Hayatımız bu şekilde geçti. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri malum kızı Hazreti Hafsa nöbetindeyken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu odasına giriyor kardeşlerim. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bu hikaye çok uzun da ben sadece şu kısmını alıntı yapacağım. Ve Efendimiz aleyhissalatü vesselam uzanmış kardeşlerim, hasırın üzerinde yatmış. Hazreti Ömer gelince kalkıyor. Kalktığında kardeşlerim o hasırın izleri yanağında çıkıyor. Hazreti Ömer gözyaşı dökmeye başlıyor kardeşlerim. Ya Resulallah diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, niçin ağlıyorsun ya Ömer? Diyor ki nasıl ağlamayayım? Ey Allah'ın Resulü, Kisralar, Kayserler, Roma kralları diyor, kuş tüyünden yatakta yatarlarken, kuş tüyünde yataklarda yatarlarken, sen ki Allah'ın elçisi, Allah'ın Resulü, Allah'ın sevgilisi diyor, reva mıdır diyor, biz sana diyor başının altına koyacak bir yastık bile getiremedik. Bu diyor reva mıdır? Bunun üzerine kardeşlerim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyuruyor? Lehumud dünya ve lenel ahire. İstemez misin? Dünya onların olsun, ahiret bizim. Bunu istemez misin?
Dünya onların olsun. Geçici, gelip geçici. Dünya fani diyoruz, ölüm ani. Ama ahirete hiçbir hazırlık yok kardeşlerim. O bakımdan dünya gelip geçecek. Övdüklerimize, sevdiklerimize, peşinde koştuklarımıza dikkat edelim. Bakın bunun üzerine Hazreti Ömer Hazretleri radıyallahu anh diyor ki ya Hafsa git bunu sana söyleyenlere de ki bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize öyle bir hayat yaşadı ki bu yaşantıyı bizim için tayin etti, takdir etti. Biz de böyle yaşamak zorundayız. Ve ahirete göç etti. Sonra Hazreti Ebu Bekir o da ona uydu, onun gibi yaşadı, o da ona kavuştu. Biz üçümüz diyor yolda yürüyen üç arkadaş gibiyiz. Önden bir tanesi bir yol edindi, bir tarz edindi, bir hayat programı edindi. O doğrultuda yaşadı, Allah'a kavuştu. İkincisi o da ona uydu, ona kavuştu. Üçüncüsü ben olarak bu yolda gitmeye çalışıyorum. Ve gayem, gayretim, amacım onlara kavuşmak. Eğer ben onlara uyar, onların gösterdiği, tayin ettiği çizgide yürürsem ben de onlara kavuşacağım. Ama yok, eğer ben onların bu yolunu bırakır da kendi kafama, hevayı hevesime göre bir yol çizersem o zaman diyor onlara kavuşmam mümkün değil. Onlara kavuşmam mümkün değil. Kardeşlerim, işte devlet başkanının yaşantısı buydu. Düşmanlarının kendisinin sesini, nefesini duyduğunda titrediği insanın tavrı, davranışı buydu. Bakın bir gün diyor Hazreti Ömer hutbe okurken devlet başkanı olarak kardeşlerim elbisesinde diyor 12 tane yama vardı. Elbisesinde 12 tane yama vardı. Bizim bugün en garip, guraba, fakir fukara geçinenimiz bile utanıyor onu giymeye. 12 tane yama vardı kardeşlerim. Bakın Allah neye değer veriyor? Buna bakalım biz. Bir gün diyor Hazreti Ömer Cuma'ya geç kaldı kardeşlerim. Cuma'ya geç kaldı. Hutbeye çıktı, cemaatten özür diledi. Hakkınızı helal edin. Bugün sizi beklettim. Çünkü bir tane elbisem vardı. Onu yıkamıştım, kurumasını bekledim. O yüzden geciktim. Hakkınızı helal edin. Kardeşlerim, devlet başkanı. Peki biz bugün ne diyoruz bir takım insanlar? Sizi tenzih ederim. Ya diyoruz o zaman yoktu, o yüzden giyinmedi. O zaman yoktu, o yüzden binmedi. O zaman yoktu, o yüzden yemedi. Kardeşlerim, hani Fil suresini lokalde, Başballar lokalinde işlediğimizde bulunan abi kardeşlerimiz hatırlayacaklar. He? Ebrehe, Yemen'in Sana beldesinde, kasabasında bir Kulleys adında kilise yaptırmıştı. Onun ihtişamını anlattık değil mi? He?
Ne ihtişamdaydı. Ta ki insanların kıblesini Beytullah'tan çevirip Kulleys'e yönlendirmek için o derece ihtişamlı bir kilise yaptırdı. Ama tabii Allah'ın evine karşı böyle bir mukabele, böyle bir mukayese olabilir mi? Gönüller Allah'ımızın elinde. O nereye çevirirse oraya giderler, gideriz. Bakın şu anda elhamdülillah Rabbimiz kalplerimizi, gönüllerimizi buraya yönlendirdi. Kalbimizi, kalıbımızı buraya getirdi ve bizler de geldik elhamdülillah. Rabbim bundan sonra da sadece ve sadece kendi yolunda yürümeyi, kendi rızası için adım atmayı, bütün enerjimizi kendi yolunda kullanmamızı nasibi müyesser eylesin inşallah. Dolayısıyla kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eğer ashabından isteseydi, değil kardeşlerim Kulleys, ondan çok çok daha üstün bir saray, ondan çok çok daha üstün bir köşk yapabilirlerdi. Hatta ve hatta gerekirse Çin'den mermer bile getirirlerdi. Getirirler miydi? Getirirler miydi? Getirilmezler miydi? Mevlüt kandilinde inşallah burada olacağız. O zaman anlatacağız bunları inşallah. O zaman anlatacağız. Allah'ım bizlere de o teslimiyeti nasip eylesin. Evet, demek ki kardeşlerim, ne yapacağız bizler de? Bir şeyi överken, bir sofraya oturduk. Eğer Allah ve Resulü bu sofradan razıysa biz de öveceğiz. Kardeşlerim bakın, birçoğumuz şu anda hele hele dünya üzerinde bakın, interneti özellikle telefon üzerinden kullanan birinci ülke Türkiye kardeşlerim. Araştırmalara göre interneti telefon üzerinden kullanan birinci ülke. Girin internete bakın inanmıyorsanız. Bunu ben internette haberlerde okudum yani. Şimdi ben bakıyorum zaman zaman kardeşlerimiz beğeniyorlar. Bakın hani beğen diyor ya orada, beğen. Beğeniyoruz. Beğendiklerimize dikkat edelim. Beğendiğimiz yiyeceğe, beğendiğimiz giyeceğe, beğendiğimiz yaşantıya, beğendiğimiz kıyafete, beğendiğimiz tıraş şekline dikkat edelim. Allah ve Resulü razıysa beğenin kardeşlerim. Ama Allah ve Resulü razı değil, beğenmiyorsa, sevmiyorsa kardeşlerim, eğer biz Allah ve Resulü'nün sevmediklerini seviyor, beğenmediklerini beğeniyor, övmediklerini övüyorsak, o zaman kardeşlerim biz verdiğimiz bu sözde durmuyoruz. Namazlarımızda Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken, Ya Rabbi biz ancak seni överiz, senin övdüklerini överiz diyoruz. Ama namaz bitince tam tersini yapıyorsak sözümüzde durmuyoruz demektir. Allah'ımız Celle Celaluhu bizleri tekrar ediyoruz. Övdüklerini öven, yerdiklerini yeren kullarından eylesin. Evet, tabi hamdle ilgili Elhamdülillah dedik. Kardeşlerim bakın. Geçen bir yerde sohbete gittim. Bununla noktalıyorum. Kısa bir dua yapacağız, bitireceğiz. Bir sohbete gittik. Orada Asır suresinin Allah'ımızın müsaade ettiği, takdir ettiği, tayin ettiği miktarca işleyeceğiz dedik. Vel asr dedik, sohbet bitti. Asır kelimesinin üzerinde durduk. Sohbetten sonra bir kardeşimiz dedi ki ya hocam keşke dedi bu kadar uzatmasaydınız da bu surenin tamamını bize anlatsaydınız daha iyiydi dedi. Kardeşlerim ben size soruyorum. Şimdi Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken Elhamdü kelimesi üzerinde bir şeyler anlatmaya çalıştık. Bunlar önemli mi önemsiz mi? He? Kardeşlerim bakın Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Errahmanirrahim. O Rahman ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder. Ancak senden yardım isteriz. İhdine sıradel müstakim. Ya Rabbi bizi dosdoğru yola ulaştır. Sıradellezîne en'amte aleyhim. Kendilerine inam ettiğin, nimet verdiğin, ikramda bulunduğun peygamberlerinin dostlarının yoluna gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Ya Rabbi sapık Hristiyanlarla Allah'ın laneti üzerlerine olasıcası Yahudilerin yoluna değil. Bitti arkadaşlar. Sadakallahu lazım. Kalkıp gidelim. Ne anladık? Ne anladık? Ne anladık kardeşlerim? Hiçbir şey. Hiçbir şey. O bakımdan bunların üzerinde durmak zorundayız ve duracağız da inşallah. Önemli olan dediğim gibi bunu zaten mahallede bakıp anlarsınız yani. Önemli olan bunları anlayabilmek, bunları anlatabilmek. Allah'ımız Celle Celaluhu bunları bize öğreten hocalarımızdan razı olsun. Ömürlerine bereket versin. Sizlerin de ömrüne bereket versin. Evet, şimdi hemen kısa bir istişare yapıyoruz. Şimdi önümüzdeki pazar akşamı biliyorsunuz Mevlüt Kandili. Nice kandillere Rabbim kavuştursun. Dolayısıyla burada Mevlüt Kandili ile ilgili sohbetimiz olacak. Şimdi Perşembe akşamları yaptığımız sohbetin saati 8.30. Böyle devam ediyoruz. Ancak pazar günü olması münasebetiyle biz hatta Başbarlar lokalinde yaptığımız yine derslerimizde de bunun kısaca bir istişaresini yaptık. Oradaki abilerimiz dediler ki ya hocam pazar günü kimse çalışmıyor. Dolayısıyla ne yapalım? Pazar günü erken yapalım. Hemen yatsıdan sonra yapalım gibi bir takım görüşler ortaya çıktı. Ve ben ortalama bir 7.30 gibi dedim. Yani o kardeşlerimize de ulaşmamız zor bir şey değil. Şimdi burada biz 7 dedik ama siz gelemediniz. Bunun hiçbir anlamı yok. Bir de bakın biz şunu da çok yapıyoruz. Bir sohbet saati konusunda istişare yapılıyor. Ya diyor hocam işte şu saatte olsun.
Bakın ilk defa sohbete gelmiş. Hani şimdi şu anda gelenler için demiyorum, asla üzerinize alınmayın. Şimdi kardeşimiz diyor ki ya hocam sakın ha bu saatte olmasın, şu saatte olsun. Ya tamam o saatte olsun. Kardeşlerim o saatte sohbet yapıyoruz. O saatte olsun diyenlerin hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Bakın o bakımdan şimdi biz bu kararı verirken ki abilerimizin bakın çoğu burada yok. Çoğu burada yok. Ben bakıyorum çoğu burada yok. O bakımdan şimdi bu konuda 7.30 nasıl sizce? Ne diyorsunuz?
İyi. Genel olarak iyi hocam. Evet hocam, genel olarak çok iyi.
Şimdi bakın bir de Mevlüt Kandili. Mevlüt Kandili. Ben bakın şurada yani şu alt ve üstü almaması lazım. Almaması lazım. Öyle geleceğiz inşallah. Evet. O zaman 7.30 gibi inşallah başlıyoruz. Pazar günü akşam inşallah. Peki. İşte soruyorum mübarekler.
Kimseden ses çıkmıyor da.
Ya şimdi bakın Mevlüt Kandili dedik. Biraz izin alalım. Biraz erken gelelim.
Hocam kasaplar için biraz erken.
Arkadaşlar ben sohbeti size anlatacağım. O bakımdan bakın. Söyleyin yani.
Hocam çok kasap var burada.
Ne diyorsun Yaşar'ım?
Hocam kasaplar için erken diyorum.
Efendim?
8.
8'de olmaz.
Hocam 8 deniyor ama.
Peki o zaman şöyle yapalım. 8 diyenler 7, tamam indirelim. 7.30 diyenler. Evet arkadaşlar 8'de. Sohbetimiz 8'de inşallah. Evet. 8'de eksiksiz bekliyorum. Peki amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Sırf senin rızan için, senin rahmetin, merhametin için uzaktan yakından teşrif eden bu kardeşlerimizi boş çevirme ya Rabbi. Boş çevirme ya Rabbi. Adımlarına kat kat ecirler ihsan eyle. Dualarını kabul eyle. Arzularını, isteklerini, gönüllerinden geçen hayırlı muratlarını kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Şu mübarek gece hürmetine kabul eyle. Habibin hürmetine kabul eyle. Ya Rabbi Habibinin doğum gününde burada yine artarak hep beraber buluşmayı nasip eyle. Nice mevlüt kandillerine sağlık, sıhhat, afiyetle, sevdiklerimizle, senin razı olduğun şekilde kavuşmayı, buluşmayı, ulaşmayı nasip eyle. Ya Rabbi nasip eyle. Maddi manevi hastalarımıza şifa, maddi manevi dertlerimize deva, maddi manevi borçlarımıza edalar nasip eyle.
Nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Bak burada isim de vermişler kardeşlerimiz. Harun Emik kardeşimiz. Efendim bir hastası varmış çocuğu. Ya Rabbi acil şifalar ihsan eyle. Yine Allah'ın rahmetine kavuşmuş bir kardeşimiz var. Ya Rabbi ona rahmet eyle. Merhamet eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle. Bu gözünden o kardeşimiz mi? Evet, gerçekten çok yani büyük bir imtihana son derece sabırla ben bunu müşahede ettim, karşılık vermişti. Ya Rabbi bizleri de sabırlı eyle. Evet, Melek Hacı annemiz de yine bayağıdır bir hasta. Ya Rabbi ona da acil şifalar ihsan eyle. Yine burada ismini zikretmediğimiz, çevremizde tanıdığımız akraba, arkadaş, bütün mümin Müslüman kardeşlerimizin hastalarına acil şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi hazine-i gaybinden ikram ederek onları eski sağlıklarından daha sıhhatli eyle ya Rabbi. Hakkımızda hayırlı olanları sen biliyorsun. İkram eyle. Her türlü şerlerden sana sığınıyoruz. Cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi çalışan kardeşlerimizin işlerine kolaylıklar ihsan eyle. Hayırlı bereketli kazançlar nasip eyle. Evet, aramızda evlenmek isteyen bekar kardeşlerimiz var. Ya Rabbi onlara da hayırlı eşler nasip eyle. Ahlaklı, dini